Nerede kalacaksın peki?
Söyledim ya sizin evin önüne karton kutu koyacağım diye.
Ya Mahir neden yapıyorsun bana bunu? Kalacak bir yerin var mı gerçekten? Doğru söyle bana.
Var sen merak etme var. Nereye?
Karton kutudan yaptığın evi görmeye. Gözlerimle görmeden inanmam kalacak bir yerin olduğuna.
Fakir hanım hoş geldin.
Mahir burası çok soğuk.
Abartmayın.
Abartma mı? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Niye süper değil mi? Hesap soran yok. Neredeydin, kimleydin diyen yok.
Isıtıcı yok. Doğru düzgün eşya yok, yiyecek bir şey yok. Muhtemelen senin cebinde karnını doyuracak paran da yoktur. Ha ses sistemi var diyorsun yani. Umarım karnını doyurur.
Abimle birlikte tutmuştuk burayı. O gittikten sonra bir daha hiç gelmedim.
Ne yapacaksınız ki abinle?
Müzik yapacaktık. Bizimkilerden kaçacaktık. Kafa kafaya verip birlikte uzun süre birbirimizi yemeden durursak da ben üniversiteye başlayınca aynı eve çıkacaktım. Abim çok para biriktirdi annemlere burayı ödetmemek için. Sefasını süremeden de gitti işte.
Hayat sen plan yaparken başına gelenlerdir diye boşuna dememişler değil mi?
Sorma. Hayat tam olarak böyle bir şeymiş. Mahir.
Ne var? Bakmak da mı yasak? İyi ki beraber geldik buraya. Sen gelmesen ben kapıdan bile giremezdim herhalde. Abim öldükten sonra ne bileyim. Buraya gelmek acı verir bana diye düşünmüştüm.
Annen haklıymış.
Ne konuda haklıcı? Arkamdan iş çevirdiği konusunda mı haklı? Yoksa senin kalbini kırdığım, bizi birbirimizden uzaklaştırdığı konusunda mı haklı tam olarak? Ben anlamadım hangi konuda haklı olduğunu.
Sen hala abini kaybetmenin acısını ilk günkü gibi yaşıyorsun. Sevdiğini kaybetmenin acısı geçmez ki.
Cihan. Gel.
Böyle davranarak bana haksızlık ediyorsun dedin ya. Asıl hiç gitmeyecekmişim, ölmeyecekmişim gibi davranmak sana haksızlık olur.
Sen yine paramparça olursun.
Sen böyle arkanı dönüp aramızdakileri görmezden gelmen daha mı az yakıyor canımı zannediyorsun?
Ben hiçbir şeyi görmezden gelmiyorum. Biz seninle çok yakın arkadaşız, hepsi bu.
E hepsi bu, öyle mi? Cihan, ben seninleyken sensiz olmaktan çok yoruldum artık.
Burası çok soğuk, ben gidiyorum.
Cihan.
Ee, yılbaşı gezisine gidiyor musunuz?
Ha şu okul gezisinden bahsediyorsun değil mi? Oho, biz ona bir ay öncesinden kayıt yaptırdık. Gidiyoruz tabii.
Ali ben bilemedim ya. Bir gece için bu soğukta o kadar yol gitmek gözümde çok büyüyor.
Bir gece dediğin yılbaşı gecesi Cihan'cığım. Yani biraz soğuk olacak tabii ki.
Ee, istersen Beyoğlu'nda da bir yılbaşı partisi var. Hem çalan D J de arkadaşım. Hepinize birer bilet ayarlayabilirim.
Ben öyle kalabalıklarda da pek eğlenemiyorum.
Baş başa bir şey yapın siz de. Romantik romantik. Gerçi bilmiyorum, belki Cihan'ın bir planı vardır.
Yok canım, hiçbir planım yok.
E Mahir'e sordun mu, o geliyor mu?
O da gelmiyormuş. Geçen ay ismini bile yazdırmamış. En azından net çocuk.
E tabii. Mahir ben farklıyım triplerinde.
Ee, biz baş başa kutlayalım istersen bu yılbaşını. Böyle şık güzel bir otelde, terasta böyle bir rezervasyon yaptırayım. Hem de çok fazla uzatmayız geceyi, ne dersin?
Yani böyle bir teklifi hiçbir kız reddedemez bence.
Ay, alt tarafa bineceğiz, otobüse gideceğiz yani. Sonra biraz karda yuvarlanırız. Akşam yılbaşı partisi, ısınırız iyice. Sonra yattık, kalktık, geldik. Yani niye zorluyorsunuz anlamıyorum.
Yok, zorlamıyorum. Gördüğün gibi zaten onun da fikrini alıyorum. Cihan kendisini nasıl iyi hissederse öyle yapalım.
Evet, okulun en cool, en asi çocuğu geliyor.
Selam.
Selam Mahir. Senin sabah dersin yok muydu?
Uyuyakaldım ya.
Hmm, yeni mekan rahat herhalde.
Yok tam tersi biraz. Belim tutulmuş da. Zor uyandım.
Üşüdün mü? Gece çok soğuktu. Orada ısıtıcı da yok.
Sihirli pelerinim ısıttı beni.
Ne yapıyorsun sen? Boş zamanlarında hala masal kitabı okumaya devam mı ediyorsun? Böyle sihirli pelerinler falan. Üstüne binince de uçuruyor mu seni?
Evet. Yılbaşı gezisine kim gidiyor, kim gitmiyor anketi yapıyordum.
Ben yokum.
Cihan, gidiyor muyuz?
Ben de gelemeyeceğim, kusura bakmayın.
Ya sen gelmiyorsan biz de gitmiyoruz. Senin kararın bizim kararımız.
Gelemem.
Neyse ben gideyim şu girmediğim sınavın sorularını alayım. Oradan da yeni eve bir şeyler alacağım. Görüşemezsek iyi seneler size. Isındım biraz.
Parmaklarımı oynatabiliyorum. Bacağım da açıldı biraz. Mahir, biz nasıl gideceğiz otele?
Galiba bu gece burada kalacağız.
Uf, telefon da çekmiyor. Çok merak etmişlerdir bizi.
Yapacak bir şey yok. Gece baş başayız.
Ve bu gece yılbaşı.
Hatta bir dakika sonra yılbaşı. Yeni yıla böyle girmek planların arasında yoktu sanırım.
Sanırım. Senin planların arasında var mıydı?
Yoktu. Hayat işte. Sürprizlerle dolu. Ayrıca ben halimden şikayetçi değilim.
Dilek dileyelim mi?
Ben bir şey dilemeyeceğim.
Ben ikimizin yerine dileyeyim o zaman.
Neymiş o dilek?
Cihan, benim yeni yıldan tek dileğim sensin. Bu dileği gerçekleştirebilir misin? Ben seni çok seviyorum Cihan.
Senin derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimi. Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka. Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevda.